İstanbul Çekmeköy'de meydana gelen zincirleme trafik kazasında 3 kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre, 34 H 3488 ve 34 FT 832 plakalı hafif ticari araçlar, Çekmeköy-Şile yolunda arıza nedeniyle duran 34 Emniyet 576 plakalı hafriyat kamyonuna çarptı. Zincirleme kazada hafif ticari araçlarda bulunan 3 kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada bir sürücü, itfaiye ekiplerinin çalışması sonucu sıkıştığı araçtan çıkarıldı. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından 3 yaralı çevredeki hastanelere sevk edildi. Kaza nedeniyle bölgede trafik yoğunluğu oluştu.
Dur abi şimdi ya.
Yanında hiç lastik var mı?
Şimdi bu arabayı bir şekilde buradan yürütmemiz lazım gençler.
Lastik var. Lastik var da bu arabayı lastiğini değiştir diyorlar.
En arka dingili
Tamam, şunu sorarız.
almasını takıyor.
Şunu sorarız. Diyor. Sağa çekiyor.
Polise görüntü alayım.
Abi plakayı koyuyor.
Abi şöyle arkadan çıkın da arabaya giriyor.
Merkez olay yerine şu anda bir ambulans geldi. Bir ambulansa daha ihtiyacımız var.
Tamam abi, teşekkürler, sağ olun.
Şile yolu Ümraniye istikamet Özyiğit mevki diye geçiyor.
Tamam.
Aracımız arıza yapıyor. Arıza şeridinde dururken şu ilk araç, ortada duran araç geliyor aramıza, arkadan çarpıyor.
Aha.
Havalanıyor. Bu aracın üstüne düşüyor.
Araba sizin şey mi? Hafriyat mı?
Harfiyat aracı.
Dostum hayırlı akşamlar.